Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Kelebek attım. Beyaz arka tepeyi attım ama Karaçil dolapçıyı da attım. Benim baskaların ikisi çakallık yapmış. Dışarıda kalmış. Sözde dönüş yapacaktı. Beyazımız nerede? Burada. Karaçil'de armut gibi geliyor. Baskalar bozdu işi. Hop geldi. Maşallah. İyi ki bir kuş uçuralım dedik yani ha. Evet. Toplaşın bakayım. Buradan bir Mardin geliyor. Bir karagalaca dönek geçti. Havada dört kuşum var diye kümesi açmadım. Dönerse anca öyle açarım hesabına. Dönmedi. Nasip değilmiş. Elbet bir gün seni yakalayacağım oğlum. Kaçıp kaçıp duruyorsun, gezip gezip duruyorsun. Dur bakalım şöyle. Gel gel. Bir çıkın bakayım dışarı. Hadi. Bıcırıklarımız çıktı mı? Sayı azaldı mı? Bilmiyorum ama. Ha, mavi buradaymış. Mardinleri de bu tarafa kaldırdım zaten. Evet, sayımız o yüzden az. Ama Macar'la şu kırmızı yavruları kovalıyoruz. Geç bu tarafa. Yavrumuz böyle heyecanlı heyecanlı devam. Ne? Aa, dönüş. Karaçilimiz takla atan dediğimiz çaparda buradan döndü.
Ali bana e, bu kırmızıyı verdiğinde kafa bayağı bir yamuktu. Kümesinde zaten bir salgın vardı. Bütün kuşları salmonellaydı. Bunu da tek başına bağımsız bir yere koyunca, yemini, suyunu, vitaminini verince az da olsa toparladı. Tam anlamıyla iyileşmiyor. Eseri kalıyor zaten. Görmüş olduğunuz gibi Küçük Emre hesabı boynu bükükler diye takılıyor. Ama gene de şapşık şapşık da olsa uçumunu yapıyor. Aferin. Evet, havada kalan son bir kuşumuz diyecektim. O Bursa'mızda geliyor. Hop, gel bakalım. Hoş geldin. Macar yavrumuz da burada. Aman gözünüzü seveyim, martı geldi. Tam bir terörist. Tam bir şerefsiz. Tam bir karaktersiz. Az önce bayağı uzakta gördüm. Bir atladı. Yabozu, yabozu yakaladı yavruyu. Hayvan çırpınamaya bile, yani çırpınamadı bile. Diyemedim. Mesafe uzaktı. Gözümüzle fark ettik ama yapacak bir şey yoktu. Hemen peşinden karga da zaten çöktü. Bayağı bir kavga ettiler. Ama yabozu zaten atladığı anda, tuttuğu anda boynunu kırdı. Kargayla kavga ederken yabozu bıraktı. Gene çünkü şey yapıyordu. Bu biraz hantal kaldı. Geç. Geç geç. Şöyle bir Macar'ı da bir kovalayalım. Macarımız. Hadi bakalım. Macar da bir şöyle bir ne kadar uçuyor? Bu kadar uçtu. Yeter. Bu alemde Macar uçuran mı var başka? Martı çık çaparın peşinden. Çapar, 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 çapar. Aferin. Ya nereye gittin? Evet. Ve çaparımız da ayak bastı. Neyse arkadaşlar, beklemeye devam bakalım. Kaçak göçek olacak mı? Hep birlikte izleyeceğiz. Nasibimiz var mı, yok mu? Varsa ne var? Yani. Evet. Bekliyoruz. Arkadaşlar bekle bekle nereye kadar? Bu aa, bir şey geliyor zannettim. Lafımı böldü. Ben gideceğim. Ama gitmeden önce şöyle bir düz kuşları topladım.
Şöyle bir toplu bir düz kuş, baskı uçumu. İçinde bir tane kelebeğimiz olması lazım. Evet. Bir tane kelebeğimiz var. Bir tane Bursa'mız var. Bir tane ne diyor belirsizimiz var. Geri kalanlarımız baska. <coughs> Anam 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 anam. Sayımız biraz azalmış. Az kuş. Güzel uçum. Çapar takla atıyor gibi görünüyor. O dişi Bursa'mız. Erkek içeride. Artı yumurtada yatanlarımız da var. Onlar da tabii ki içeride. Onun harici uçumda. Neyse gelsin çaparı bir görelim bakalım. Bu değil miydi çapar? Evet. Ne yapıyorsun sen ya şapşik? Ee, bu hangisi? Sarı baskamız. Bu da dişi Bursa'mız. Kadromuz tamamdır herhalde. Kırmızı buradaysa burada değil. Bakıyorum. Ana. Ha buradaymış. Öbür uçtaymış. Hemen dumanlı baskamız ve eşi oraya gitmiş. Diğer maviyi de peşinden götürdü. Olsun. Ben aa, havada kuşumuz az görünüyor diyorum. iki üç tanesi yan çatıdaymış. Onlar kalkmamış. Vay uyanıklar vay. Kaytardılar. Neyse şöyle bir kümesi açalım. Açmayalım. Yanlış taraf. Şimdi açalım. Aa, dönüş kuşların tarafı açık kalmış. İki bölüm olunca böyle oluyor. Hadi gelin, hadi gelin. Kapatacağım hadi. İyi, saca çarptı.
Neyse, hava kararmaya yakın. Hazır dönüşler çıkmışken olmazsa bir de dönüş atayım. Bir seçeyim bakayım hangisi daha güzel döner diye. Şansa. Onu da atayım çıksın aradan. Evet arkadaşlar. İki adet dolapçı attım. Biri Arap dolapçı, bir de şekir dolapçı. Şekir dolapçı şu an şurada, Arap dolapçı şu an burada. Arap dolapçımız bayağı yükseldi. Şekir de keza öyle. Oo, bayağı güzel gitti şu an. Nerede? Oo, yükseldikçe yükseldi. Ben bunları zor indiririm gibime geliyor bakayım. Evet, doğru tarafa çık. Hemen çağıralım. Gel. Gel. Kapattı. Bıraktı. Neredesin? Hadi. Arap. Arap'tan önce bu dolapçımız yapıyor. Gel, gel. İkisi de aynı kareye girdi. Ve güzel. Güzel bir dönüş yaptık. Ha, bir tane de karga geldi. Aha. Dönüş yaparken dönüş. Ben kümesten çıktı zannediyorum bunu. Şaka gibi. Ben havaya bakarken ya arkadaş benim gözlerim iyice bozuldu. Onu biliyorum da bu kadar da bozulmuş olamaz ya. Şuraya bak. Kelebek geldi. Ya da öyle bir şey. Bu da hasta. Değişik bir şey. Evet. Son salise kaçağı. Yapacak bir şey yok. Bununla idare edeceğiz. Vallahi ben hemen şunları bir doyurayım, toparlayayım. Kapatayım, gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu çekimimiz de bu kadar olsun. Akşam nasibimiz geldi. Bir arkadaşımız tekrar kuşçuluğa başlayacağım dedi. Karga marga topluyorum dedi. Bunu da ona hediye ederiz. İş yerime götürmeyeceğim. Keza iş yerimde bayağı kuşumuz oldu. Sağ olsun. Sevenlerimiz veriyor. Biz de sevdiklerimize veririz. Çark böyle döner gider arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim.